Çoklu baro sistemi Perşembe günü genel kurula geliyor. Sisteme karşı avukatların eylemleri de devam ediyor. Ankara Barosu'na bağlı avukatlar da Ankara Adliyesi'nde toplandı. Hemen gelin Ankara'ya uzanalım çünkü bir basın açıklaması da yapıldı. Acaba neler söylendi? Ayrıntılar Serhat Dal'da. Serhat.
Evet, çoklu baro teklifi bir kez daha Ankara Barosu'na bağlı avukatlar tarafından protesto edildi. Protesto gösterisi bu kez Ankara Adliyesi'ndeydi. E, yüzlerce avukat adliyenin beşinci katındaki Ankara Barosu'nun önünde e, buluştu ve burada cübbeleriyle adliye koridorlarında bir yürüyüş gerçekleştirdiler. Ancak şunu da belirtelim, tabii ki pandemi tedbirlerinin, Covid on dokuz tedbirlerinin göz önünde bulundurulmadığı bir e, protestoydu. Çünkü adliyenin bütün koridorlarında bir uyarı yazısı var. İl Hıfzı Sıhha Kurulu'nun aldığı karar uyarınca koridorda aynı anda kırk dört kişiden fazla kişinin bulunmaması gerekiyor. Ancak e, görüntülerde de e, izleyeceksiniz, e, çok sayıda avukat, yüzlerce e, avukat cübbeleriyle birlikte adliye koridorlarında bu protesto gösterisini gerçekleştirdiler. Savunma susmadı, susmayacak sloganları atıldı ve sonrasında da adliye önünde kısa bir açıklama yapıldı. Ankara Baro Başkanı Erinç Sağkan tarafından yapıldı bu açıklamada da. E, kısaca özetle şöyle söyledi Ankara Barosu Başkanı Erinç Sağkan. Adalet Komisyonu e, görüşmelerine talepte bulunmaları halinde davet edilmediklerini e, söyledi. E, bize e, bizi bükebil, e, bükemezsiniz, eğemezsiniz, kırabilirsiniz ama eğemezsiniz ifadelerini kullandı. Karşınızda dimdik Ankara Barosu e, olacak ifadesini de yine e, kullandı. seksen baro bu yasayı e, istemiyor. Bu yasayı isteyen hiç kimse yok e, ifadelerini e, kullandı. E, ve son olarak da e, avukat cübbelerinin önünde düğme olmamasının bağımsızlığını e, simgelediğini e, hatırlatarak cübbelerimize düğme dikmek istiyorlar. Cübbemize düğme diktirmeyeceğiz ifadesini kullandı ve son olarak da demokratik tepkilerimizi vermeyi sürdüreceğiz ifadesini kullandı.
Serhat Dal Ankara'dan aktardı. Teşekkür edelim ve devam.